Neml suresi altmış altıncı ayet-i kerimeye geldik. Orada hayır, onların ahiret hakkında bilgileri yetersizdir. Hatta onlar ahiretin varlığından şüphe etmektedirler. Dahası bu konuda kördürler. Şimdi ahiretin bilgisi noktasında yetersizdirler. Sizce bunu yetersiz olan sadece müşrikler midir? Ben bunu ısrarlı bir şekilde söylüyorum. Bugün milletimizin çoğunun ahiretle ilgili olan bilgileri net değildir. O bilgileri yeniden gözden geçirmelidir. Mekki surelerde, Mekki surelere bakın, üstüne basa basa sürekli ahiret, ahiretin varlığı, ahiretin ahvaliyle, yani ahiretteki o aşamalarla ilgili olan bilgileri biz görüyoruz. Eğer adamın ahiretle ilgili bilgisi net olsa, onun hakkında bir ilmi, bir çalışması söz konusu olsaydı, bugün dışarıda sosyal ilişkilerde, siyasal ilişkilerde, ailesel ilişkilerde yanlış yapması mümkün müydü? Onun için Rabbimiz e, Bakara suresinin ilk ayetlerinden itibaren müminleri tarif ederken onlar ahiret gününe iman ederler. Niye bunu vurgulu bir şekilde söylüyor? Çünkü ahiret inancı ancak insanların dingin durmasına, insanların adaletli olmasına, insanların ehliyetli olmasına, liyakatli olmasına, emanete sahip çıkmasına vesile olabilecek yegane imanın faktörlerinin başında ahirete inanç geliyor. Şimdi düşünün, bir hesap gününü düşünen bir insan, hesap günüyle ilgili bilgisi olan bir insan dünyada hesabını şaşırarak hareket etmesi mümkün mü? Ben adama diyorum ki sen hakkımı yemişsin. Bunu size anlatmıştım ben. Sen hakkımı yemişsin, öğrencilerin hakkını yiyorsun sen. Ya bizim vermiş olduğumuz paramızı iade et. Bak ahiret var. Adama diyorum, adam tamam tamam diyor. Tamam. He he diyor. Şimdi soruyorum, bu adam namazı kılıyor ama sizce bu adam ahiret gününe iman ediyor mu? Ben bizzat şahit oldum, bu adam ahiret gününe iman etmiyor kardeşim.
Hocam
Gıybet yapan bir insan doğru dürüst bir bilgisi yoktur. Ne bileyim, Allah'ın yasaklamış olduğu bir fiili gerçekleştiren bir insan ahiretin varlığına iman etse sizce rahat olması mümkün mü?
Peygamberimiz döne döne ahiret, ahirete imandan bahsediyor. Mesela Veda hutbesinde diyor ki yarın benden soracaklar, siz ne diyeceksiniz? Çünkü o biliyor mahşer günü. Sadece bunun edebiyatını yapmıyor bizim yapmış olduğumuz gibi. Emin olun şu anda konuşanların büyük bir bölümü bu konuyla ilgili edebiyat yapıyor. Bunun edebiyatını bir tarafa bırakın. Bizzat ahirete iman ettiğinizi bir gösterin. Bunu bir hayatınıza tatbik edin.
Hocam şimdi ahirete iman edip ettiği halde bunu söyleme ihtimali de olabilir mi? Hani nasıl diyeyim? Kendinden çok emin. Hani diyorsun ki seni Allah'a şikayet edeceğim. Burun kıvırıyor. Yani boşa şikayet edemem. Ben senden haklıyım. Sen beni...
Tabii tabii onu, onu, o, o, onu biliyor. O hesap ve mizanın ne olduğunu bilmiyor. Ben inşallah Zilzal suresini okuyacağım. Zilzal suresini çok okuyun. Zilzal suresinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَ. Ne demek? Zerre kadar iyilik de işleseniz, zerre de zerre kadar kötülük işleseniz onu göreceksiniz. Şimdi ahirete iman eden bir insan bu ayeti de okuduktan sonra dünyada yanlış hareket etmesi mümkün mü? Niye mesela Peygamberimiz ikide bir estağfirullah, estağfirullah sürekli Allah'a istiğfar ediyor? Çünkü o şunu çok iyi biliyor. Biz bir kuluz. Biz Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman hiç ummadığımız şeylerle karşı karşıya gelebiliriz. Ben ahiret inancı noktasında yeniden insanların bu konuyla ilgili bilgilendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve vaazlar ve hutbeler bu konu üzerine yoğunlaşmalıdır. Çünkü adam inansız gibi hareket ediyor. İnandığını söylüyor. Tavırlarına bakıyorsunuz, hareketlerine bakıyorsunuz. Hiç de ahirete iman eden bir insanın hassasiyetini adamda göremiyorsunuz. Onun için Rabbimiz der ki: Ela yazunnu ulaike ennehum meb'usun. Siz diriliş gününe iman etmiyor musunuz? O gün diyor çok büyük bir gündür. E, Peygamberimiz özellikle kendi çocuklarını ikaz ederken, kendi ehlini ikaz ederken üstüne basa basa o günün ahvalinden bahsediyor, o günün o dehşetinden bahsediyor. Sizce Peygamberimizin bunu yapması bu konunun önemini bize anlatmıyor mu? Ve özellikle Peygamberimiz ta vefat et, yani etmeden öncesine kadar dirhem var. Birkaç tane dirhemi var. O dirhemin bir an önce infak edilmesi gerektiğinden bahsediyor.
Ya biraz sonra vefat edecek. Ve baygınlıktan sonra tekrar uyanıyor. Siz onu infak ettiniz mi? Ben diyor Allah'ın huzuruna bu malla Allah'ın huzuruna çıkmak istemiyorum. E, bu ahirete gevşek bir şekilde iman eden insanlara ben bunu ithaf ediyorum. Onun için bakın tekrar ayete, ayette diyor ki ahiret hakkındaki bilgiler yetersizdir. Sizce bugün bu ortamda yeterli bir bilgiye sahip miyiz biz? Vallahi Kur'an okumayan bir insan ahiret noktasında yeterli bir bilgiye sahip değildir. Kur'an'ın dışında verilen bilgiler hakikaten insanların kendi görüşleridir, kendi fikirleridir. Kur'an-ı Kerim'de mahşer gününü adeta bizim gözümüzün önüne böyle seriyor. Mesela Abese suresine baktığınızda siz bunu görüyorsunuz. Ahiret günü nedir biliyor musunuz? Kişinin kendi evladından kaçtığı, kişinin kendi hanımından en yakın olan, en yakını kimse, dostuysa neyse, en yakını kimse ondan kaçmış olduğu bir gündür. Hesabın olmuş olduğu bir gündür, mizanın olmuş olduğu bir gündür. O gün Ashab-ül Meymene denilen güzel insanlarla Ashab-ül Meş'eme denilen insanlar birbirinden ayrılacaklar. Acaba sen Ashab-ül Meymene misin, Ashab-ül Meş'eme misin? Hiç bunu düşündük mü biz? Onun için Müslüman tefekkürden uzak, uzaklaştırıldı. Yani şöyle caminin bir köşesine çekilmek, bir odasına çekilerek ya şöyle bir düşünmek gerekiyor. Yarın, hatta yarın da değil, belki şu anda da olabilir. Biz bilemeyiz ki. Biz şu anda öldüğümüzde bizim kıyametimiz kopmuş sayılır. Benim kıyametim koptuktan sonra Allah'ın huzuruna çıktığımda şu anda hesap verilebilir bir amelim var mı yok mu? Bunu düşünmeliyiz.